Adam karısından Avustralya'ya gitmek için izin ister. Hanım vallahi burayı çok görmek istiyorum der. Karısı bir şartla der ve kızımıza yavru bir sincap getirirsen izin veriyorum der. Adam gider tatil yapar, dönerken sincap yavrusunu alır. Tabi uçağa sokamayacağı için iç çamaşırına koyar. Tam uçak havalanınca sincap adamı rahatsız eder ve adam orta ses tonuyla "Aa!" diye bağırır. Hostes hemen gelir, beyefendi bir rahatsızlığınız mı var der. Adam da yok, bir sancı geldi geçti der. Adam bir zaman sonra sincap bu sefer adamı çok rahatsız eder. Adam acıya dayanamaz artık yani. <laughs> Ve sincabı alır ve çıkarır. O sırada hostes gelir ve sincabı görür. Beyefendi bu nedir? Nereden çıktı bu hayvan der. Adam hayvana dönerek der ki, bu terbiyesiz bindiğimden belli benimle uğraşıyor. Tamam ceviz sandın oynadın da cevizleri yuvaya taşımak nedir lan der. <laughs>